TNT Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizler için maplerde en iyi loot nerede var, kalabalık bölgeler nereler, onları beraber konuşacağız.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
İlk incelediğimiz map erengel haritası. Military Base bölgesi loot için oldukça elverişli bir bölge. 3 level set tamamlayabilir. Kar98 ya da M24 gibi silahlar çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir bölge. Gözünüzde kaçırmazsanız fişek bile bulabileceğiniz yol bir bölge olarak tanıtabiliriz. Bir sonraki bölgemiz corcıpıl. Devasa konteynerlardan oluşan bir bölge. 4 kişilik bir takımın çok rahat bir şekilde sağlam bir loot yapabileceği bir bölge. İstediğiniz taarruz silahını bu bölgede rahatlıkla bulabilir. Ekipman olarak da loot konusunda sıkıntı yaşamayacağınız bir bölge. Tabi alanı oraya verirse.
Around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
Nova, Georgopol'a benzeyen bir bölge olarak bilinip konumu military base'in bulunduğu adadadır. Fişek bakımından oldukça zengin bir bölge olarak bilinip nefes kesen mücadelelerin son bulduğu yoğun bölgelerden biridir.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
School. Birçok kişinin vazgeçilmez noktası olan School, oldukça yoğun ve loot bakımından zengin bir bölgedir. Yanında olan toplu konutlarla loot'a doyamayan arkadaşlarınızı bile loot'a boğabilecek bir zenginliğe sahiptir. Buraya atlıyorsanız biraz daha iyi oynamanız gerekecektir. Tabi hayatta kalmak istiyorsanız.
Till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Mylta Power, scope bakımından diğer bölgelerden daha zengin bir bölge olup çok yoğunluğu yoktur. Rahatlıkla loot atabileceğiniz bölgelerden biridir. Gelen tek tüklerde öldürdükten sonra tabi.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah.
Prison, sakin diyemeyeceğimiz bir bölgedir. Loot konusunda pek zengin olmasa da oyuncuların çokça tercih ettiği bir bölgedir. Diğer bölgelere nazaran çok fazla yakın temas olduğundandır belki de.
Turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Poçinki, oyunun en yoğun bölgesi olarak tanımlayabiliriz. Binalardan oluşan bu bölge pusucuların vazgeçilmez adreslerinden biri diyebiliriz. Loot konusunda da oldukça mükemmel bir zenginliğe sahiptir. Rahatlıkla 3 level zırh ve 3 level kask bulabileceğiniz bir bölgedir. Her ne kadar öyle olsa da pusuculardan dolayı pek sevdiğim bir bölge değildir.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go,
Vikendi haritası.
through the wastelands, through the highways, till my shadow
Castle bölgesi, Vikendi haritasının en yoğun bölgesidir diyebiliriz. Loot bakımından da inen kişi sayısı bakımından da oldukça zengin bir bölgedir. İyi oynamıyorsanız yaşayabileceğiniz bir bölge değildir. Tabi pusmuyorsanız.
And we'll grow in number, fueled by them.
Villa, Vikendi haritasının bir diğer en yoğun bölgesidir. Kesinlikle çok sayıda oyuncu buraya atlayıp yargı dağıtabiliyor. İyi oynuyorsanız sıkıntı yok ama iyi değilseniz pek tavsiye edeceğim bir bölge değildir.
We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Miramar haritası. San Martin. Benim pek sevmediğim bir harita olsa da seveni çok ki San Martin bölgesini boş bırakmıyorlar. Loot bakımından orta diyebiliriz ama bir loot için ölmeyi tercih eder misiniz orasını bilemem.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste
Las Leonas. Miramar'ın yoğun bölgelerinden biridir. Loot bakımından güzel bir yere sahip ama nasıl loot yaptığınıza bağlı. Loot'a doymuyorsanız yeteceğini sanmıyorum. Normal bir loot yapıyorsanız hayli hayli size de ekibinize de yeter.
We'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Pecado bölgesi. Miramar'ın en yoğun bölgesi burasıdır bence. Susmayan silah sesleri insanı strese sokup heyecanlandırabiliyor. Siz de bir kozmik karıncaysanız sıkıntı yok ama değilseniz biraz sıkıntı çıkarabilir. Ama yaparsanız siz, güveniyorum size.
We haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go,
El Pozo. Sevmediğim yerlerden bir bölge daha. O kadar büyük ki loot'u bitmiyor. Oyun sonuna kadar loot yapıp sonra ölenlerin sevdiği bir yer olabilir ama rahat loot yapabileceğiniz bir bölge olduğunu sanmıyorum. Rahat bırakmıyorlar.
Sahnok haritası. Camp Charlie. Loot'u yaparken aynı zamanda eğlenebileceğiniz bir bölge. En azından benim için öyle. Çok yoğun olmasa da minimum 4-5 kişi atlıyorum. Bence rank kasmak için çok güzel bir bölge. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz hemen şu an.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Paradise. Adamların sizi nereden vurduğu belli olmayan bir bölge. Labirentten farkı yok. Loot'u efsane. Aynı zamanda pusu içinde efsane bir yer. Buradan sağ kurtulmak için birçok oyuncudan daha iyi oynuyor olmanız gerekir. Aksi takdirde acımadan lobiye yolluyorlar. Vicdansızlar.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah.
Bootcamp. Sahnok'un en işlek yeri. Hatta o kadar işlek ki bazen yere adım atmanıza bile gerek kalmıyor. Direkt canınızı acıtmadan sizi oyun dışı edebilirler. İyi oynamıyorsanız buraya atlamanızı hiç ama hiç tavsiye etmem. Çünkü çok iyi oyuncular olabilir burada. Loot yönünden çok güzel. Tabi hayatta kalabildiyseniz.
Through the highways, and on and on we'll go.
Peynen. Yine çok sevmediğim bölgelerden biri. İki tarafı ev, ortadan deren geçen saçma bir bölge. Pek yoğun bir bölge değil, oldukça güzel bir bölge. Atlamanızı tavsiye ederim tabi seviyorsanız.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go.
Ruins. Sağa solu belli olmayan bir bölge. Bazen 5-6 takım atlar, bazen sadece botlar olur. Loot oldukça güzel. Kar98 bulma ihtimaliniz çok yüksek. 3 level seti de buradan kolay bir şekilde bulabilirsiniz.
And on and on we'll go.